Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Nova 3 Freedom dermişim. Nova 3 oynuyoruz arkadaşlar. Fakat Nova 3'ün sizin bildiğiniz versiyonu değil. Nova 3'ü bilenler vardır mutlaka içinizden. Nova 3'ün <clears throat> eski versiyonu değil, yeni bir versiyon çıkmış. Fakat bu daha dandik. Öbürü daha güzeldi arkadaşlar. Fakat artık o yok herhalde. Google Play'de arattım fakat bulamadım arkadaşlar. <clears throat> Bu yüzden Nova 3 Nova Legacy oynayacağız. Zaten Nova 3 <clears throat> Nova 3'ün aslı paralı 18 lira. <clears throat> Şimdilik ücretsizini oynuyoruz. Ücretlisi zaten çok zahmet istiyor parasız yüklemesi. Arkadaşlar her neyse, oynaması çok zor ama çok güzel bir oyun arkadaşlar. Birinci bölümünü, ben birinci bölümünü oynadım. Ama çok zor oynamak. Bir dakika. Heh. Şunu alacağım. Ya inanın bir diye başka birilerini vurmak zor. Cidden zor. İnternetli mi internetsiz mi bilmiyorum. Hiç internetsiz girmedim. Arkadaşlar her neyse. Böyle çok dandik grafikleri var dermişim desem yalan olur. Çünkü grafikleri iyi, güzel. 3'te biraz kasıyor olabilir arkadaşlar. Kasıyorsa çok özür diliyorum. Tutturabilsem tek vuruşta ölüyorlar bunlar. En iyi tabancayla ölüyorlar. Görünmezler herhalde. Çünkü öbürünü ben öldürmemiştim. Ne oldu anlamadım arkadaşlar. İlk defa görüyorum bunları. Oyunun fragmanı da böyle değildi. Oyunun fragmanı da çok daha güzeldi. Oğlum kenara çekiliyorum. Nasıl denk geliyor o bana? Bir soru soracağım. Nasıl denk geliyor o bana? Arkadaşlar oyun ücretsiz bu arada. Tahmin etmişsinizdir. Ya da oynayanlar vardır içinizde mutlaka arkadaşlar. Çünkü eski Nova 3 yok artık yani. Eski Nova 3 bayağı bir güzeldi arkadaşlar. Onun videosunu çekmeyi istiyordum. Fakat hangi sıçmık kafalı yaptıysa, kaldırdıysa oyunu zaten geri zekalının teki. Oyunun oynanması düşecek. Yüklenmesi düşecek oyunun, biliyorum arkadaşlar. Fakat yeni çıktı herhalde bu oyun. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Geri zekalı, oradan beni vuramayacağını bilmiyor musun sen?
Ağzına sıçarım senin. Bu arada oyun çok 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 zor oynanıyor desem yalan olur arkadaşlar. Oyun kolay da değil, zor da değil arkadaşlar. Oynaması alışırsanız kolay ama ben alışamadım. Hop, siz bittiniz. Siz bittiniz. Sizi göt edeceğim. Arkadaşlar facecam yok biliyorum ama boş verin facecam'i şimdilik. Facecam'siz videolar daha iyi oluyor. Arkadaşlar videoyu en yüksek kalitede izlemenizi istiyorum. Çünkü çok çaba sarf ettim bu oyunu yüklemek için. Ya ben kısa yoldan yükledim. Ya kısa yükleniyor bende. Muhtemelen bir 5 saniyemi almıştır. Ama eskilerde çok oynardım Nova 3 zaten. Neyse şimdi girmeyeyim hikayeye, ben uzatırım. Bayağı bir uzatırım ama öyle böyle değil. Arkamda bir göt var diyecektim ki ateş etti zaten. İstilacı diyor ya. Oyun Türkçe bu arada, bilirsiniz. Görmüşsünüzdür. Tabii kör değilseniz. Aman kalkan verdi ya la. Evet tabii kalkan verirsin oyun. <laughs> Muhtemelen o kalkan değildi. Arkadaşlar. Taarruz tüfeği tamamdır. X2 taarruz tüfeği. Vay, iki tane taarruz tüfeği mi verdin? Bir tane neyine yetmiyor lan? Bir tane benim neyime yetmiyor? Bir tane fazladan zaten. Neyse. Yüzbaşı müzbaşı diyor. Online da var bu arada ya. Allah Allah, beni niye zorluyorsun? Ben girmek, oynamak istemiyorum. Oyunun multisi var arkadaşlar. Ya bir oyun 18 lira olur mu? Çok pahalı yapmışlar arkadaşlar. Ben orasına sinirlendim.
Üşüdüm lan. Hadi lan fare dişli gerizekalı salak aptal salak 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 gerizekalı göt manyak. Manyak ne alaka bilmiyorum. Ya şuna baksana ya. Eski CS animasyon. CSGO diyecektim ha. Eski Counter animasyonlarından. Eski Counter'lardan ya. Counter'ın şu 3 boyutlu oyunu var ya. Hani CSGO değil. Hani şu eski Counter var ya. Arkadaşlar oynayanlar bilir. Şu eski Counter. Onlar gibi olmuş ya. Counter'a özenmişler oyunu yaparken herhalde. Muhtemelen Counter'a özendiler. Şurada da bir tane var, onu da alayım. Tütün tütün. Tütüdüm. Arkadaşlar zıplama tuşu yok lan oyunda. Siz ne kadar gerizekalısınız ya. Oyuna zıplama tuşu eklememişler ya. Anan baban deden. Ah, aynı Counter ya. Baksana bakın arkadaşlar. Aynı Counter ya. Sen ne ayak lan göt. Doğuruyor mu anasını? O ne biçim şey? Tövbe tövbe. Tövbe tövbe. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Akıncı. Avcı amirim. Bitti mi? Bu muydu şimdi? Bu muydu? Ah. Arkadaşlar size bir önerim olacak. Videoya girmeden önce mutlaka kaşının. Yoksa çok kaşınırsınız. Ananın kafamı duvara vurdum lan. Yeter ama sen oynatıp duruyorsun beni. Ben oynayayım birazcık, bırak yani. Ben gerizekalı mıyım kardeş? Bacı kardeş. Ben gerizekalı mıyım lan? Suratına osursam haklıyım ama ya. Suratına osursam haklıyım ben. Ben bu suratına osursam haklıyım. Gerizekalı.
Koloninin gurur gemisi. Tamam gurur murur anladık. Kaç yıldır söylüyorsun. Oo. Sen ne biçim akıncısın? Hadi lan. Ne biçim pompalı tüfek. Ah tabi zihnat tutacağım. Geber. Geber. <gasps> Cana bak. Tamam yerine aşkım. Senin ağzına sıçarım ha. Kodumun götü seni. Arkadaşlar. Oyunun sesi kısık. Ya arkadaşlar muhtemelen sizde kasıyor. Hatta evet kasıyor sizde. Senin bileğini sikerim. Sen ne ayaksın lan? Amına kodum. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sen ne ayakla ahuncu. Kafana bok atarım ha. Bu ses ne lan? Videoyu geriye alıp o sesi dinlemeniz lazım. Bakın bakın iyi dinleyin. Hayret. Ah duydunuz mu? Bu bir geri zekalının sesiydi. Arkadaşlar oyun çok süper dermişim. Çok da süper değil. Benim son benim seksi bebek. Yoksa seninle çok büyük işim var. O senin birazcık can alabilir miyim? Ölmüş kardeş. Onun sen benden olsan illa en boktan şeyler sizden oluyor ama.
Ya ne oluyor lan? Oyun kendi kendine oynuyor. Arkadaşlar oyun kasabilir. Tekrardan söylüyorum. Ben de sinirleniyorum oyunun kasmasına. Onun babon. Hay harita bombası. Bış. Ne kadar güçlüyüm değil mi Yelena aşkım? Bir kere de öleyim ya, hiç ölmedim. Aşkım gel buraya. Seni aldatıyorum Yelena. Onun. Sen kim bak? Bomba nerede bomba? Allahu Ekber. Allahu Ekber. Size bir kere ölmeyi göstereyim. Ben hiç ölmedim. Ben de göreceğim. Arkadaşlar 10 tane körün elinde bir silah verin, bunun kadar kötü ateş edemez ya. Heh, işte böyle bir tane ekran geliyormuş. Ya git lan, git git. Allahu Akbar. Her neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle boktan bir oyundu. Size tanıtayım dedim. Yüklersiniz oynarsınız, ben oynamayacağım arkadaşlar. <laughs> Çünkü ben pezevengim. Her neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel bir de çok da güzel değil ama yine de iyi bir oyunu tanıttık. Nova 3 Freedom değil. Karıştırıyorum sürekli. Nova 3 Legacy diye bir oyun. Legacy diye yazılıyor. Okunuşunu bilmiyorum. Kafadan salladım. Her neyse, böyle bir oyun arkadaşlar. İsmini de söyledim. Yükleyip oynarsınız. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.